Herkese iyi günler arkadaşlar. Bugün TOFAŞ Şahin balata sökümü yapacağız. Öncelikle e, tekerimizi söküyoruz. Gençler, tekeri söktükten sonra burada şöyle göstereyim. bir, bu tarafta iki, altta üç, sağda da dört tane pin var. Onları sökülecek. Sökülümünü göstereyim size. Bir, onları kaybetme istersen. Söktükten sonra şu altta birer tane bu çelik tutacağı sök onları da. İkinci tarafı da söktükten sonra zaten kaliferi sökeceksiniz. Bir çekiç yardımıyla yine. Aynen kaliferi söküyoruz bu şekilde. Onu bırak düşsün istersen. Bir sıkıntı olmaz. Öyle. Sonra balataları tek tek bu şekilde alın. Bizim balataları yan sanayi kullandıkları için değişiyoruz. İşte o parmağı arkadan. Ondan sonra tekrardan kalifer. Kaliferin pistonunu
Kaputu açsana Umut. Kaputu aç.
açık açık. Bir dakika. Rahat olması için fren yağı doldurma merkezinin kapağını açın. Pistonu içine göndermek için rahat olur böyle. Evet. Bunun normalde işkencesi var da biz iki tane uzun demirle hallediyoruz.
Nerede o diye? Ha, buradaymış ya.
Gençler hemen piston içine gitti tamamen. Bu şekilde. Bu şekilde gönderin pistonu. Gençler şeyleri pistonu ittikten sonra tekrardan kaliperi şu şekilde yerine yerleştirin.
Şuradaki yaylar kaliperin altında kalacak. Şu yaylar ve şu yaylar.
Şunla, şu yayla,
Şu yay.
bu üstteki yay. Kaliperin altında kalacakmış gençler. Gençler şu demirleri
Şu şekilde. İş, şu delik kısımlar iç kısma gelecek.
şu şekilde
Bu kısımlar da dışarıda kalacak.
dış dışarıda.
Kalın ince diye gördüğünüz gibi.
Öncelikle alt tarafı takınız.
Genellikle kolay olduğundan dolayı herkes önce alt tarafı takar.
Gençler yönüne dikkat edin. Yönünden dolayı zor taktık.
Tornavida nerede paşa?
Yönü böyle olması lazım. Çok rahat girdi. Çekiç yardımıyla da vurarak daha rahat oluyor. Ucunu böyle şey yaparsanız gönderirsiniz. Sonra bir tornavida yardımıyla bunu tam ortalayın. Sonra perçinlerini tekrardan takın. Bırakın. Uy, uy. Ne olmuş da orada? Tamam. Gençler sonra bunları tekrardan yerlerine takın. Birincisi böyle. İkincisi de şu tarafta. Burada karanlık biraz gözükmüyor. Allah. Tam takıldığından emin olun. Elle çekin gelmiyorsa tamamdır. Sonuncu da alt. Bir de diğer tarafında var. Bu kadar gençler balata değişimi. Tekrardan tekerinizi takarsınız, arabayı indirirsiniz, bitti. Çalıştırmadan önce freni pompalayın iyi bir. İyi günler.
Coming like a Hellcat.